Sergen Hoca da şu anda Türkiye'nin baktığın zaman en formda hocası. Türkiye'nin belki de Klopp'u olmaya gidiyor. Belki de Türkiye'nin Pep'i olacak. Belki daha da iyi yerlere gidecek. Ama bunu yapabilmek için işte o kolej havasından hepimiz bahsediyoruz. Görüntüler de bunu destekliyor. Bunu yaratan birisi var. Çünkü bu kolej havasını o zaman bazıları sorar niye başka kulüplerde olmuyor diye. Bir tek kolej Beşiktaş'ta mı var?
Şimdi tabii taraftar merak ediyor. Onu yaratan isim kim?
Yani dolayısıyla ya tabii ki ya tabii <laughs> yani o zaman Tümer Metin, Tümer Hoca yok Tümer Hocalık yaptı.
Sergen Yalçın mı yoksa eski takım arkadaşı mı?
Milli takımda yaptı.
Yapmadı.
Milli takımda yardımcı hocaydı Avrupa 2016'da.
Ha, evet.
Tümer Metin aslında belki de bu fitili ateşleyen kişi oldu. Bir de oradan bakman lazım. Çünkü onun bazı yorumları bence bazı şeyleri tetiklemiş oldu kulübün içerisinde.
%100, %100.
Ve şimdi
Ya beni bir anda The Last Dance'a götürdünüz. O Michael Jordan'ı tetikleyenler vardı ya.
ama bak Emre
Jordan'ı tetikleyenler, Sergen'i tetikleyenler diye bundan mesela 20 yıl sonra
ama bak
Ama
bir Sergen
bu iş böyledir biliyor musun?
bu aynen bu.
belgeseli Tümer Metin'le başlayabilir yani açıklamaları.
Ya
Şampiyonluk öyküsü tabii Tümer'le başlayabilir bence.
Aynen
Yani işin
başlayabilir yani
öyle.
şakası bir tarafa.
ama bu iş böyledir. Birileri bir şey söyler, onun üzerine gidersin kafa. Sanki Sergen Hoca bundan 2-3 ay önce o takımla Serkan Akşam güzel bir noktaya değindi. Covid'ti, sonuçlardı. Ya sanki o bence bakış açısını değiştirdi. Bence en büyük sırrı işin burada. Sergen Hoca 360 derece şey yaparak, değişerek bu değişiklik. Ya şimdi kulüpten hani diyaloglarımız var. Çok fazla detaya inmek istemiyorum. Çünkü sonuçta Beşiktaş camiası koskocaman bir camia. Bence Sergen Hoca değişti. Sergen Hoca tarzını değiştirdi. Bu tarz değişikliği ister istemez yansıdı ve inanılmaz bir... Şimdi bir tek kolej Beşiktaş'ta mı var? Nerede diğerleri kolej havası oluşturamıyor mu yani? Bunun belli başlı sebepleri var.